Adı Akbaşlı. iki bin yirmi üç yılının doksan altıncı tayı. Doğum tarihi beş Nisan iki bin yirmi üç. Babası Berksoy, anası Yolbu. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk iki santimetre, göğüs çevresi yüz elli beş santimetre, incik çevresi ise on yedi santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al dişi tay olup Sertberk, Soydere, Hetbe, Kırdeniz, Ahmet Ali, Adamım, Kırejder, Hergele, Mirkızım ve Kral Çeko isimli taylarla babadan, Kukitay ve Bakımlı isimli taylarla anadan kardeştir.